Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber tekrardan bu sefer jelibonların tadına bakacağız arkadaşlar. Duyuru olarak da yakın zamanda canlı yayın gelecek arkadaşlar. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. 22 abone küçük de olsa bir aile olduk arkadaşlar. Küçük ama büyüyecek inşallah. Burada gördüğünüz gibi güzel arabalar var. Hot Wheels jelibon aldım. Geçen gün aldım arkadaşlar bunları. Evet, gerçekten çok güzel. Bunlarla çatışma oynuyorum. Şimdi hepsinin arkasından inceleyelim. Şimdi elime ilk ne geliyor arkadaşlar? Hepsinin arkası delik zaten. Niye ne olduğunu bilmiyorum. Şundan başlamak istiyorum. Gözüme battı. Mavi rengi gerçekten çok çarpıcı. Evet. Tekrardan bir jelibon çıktı arkadaşlar. Hemen ben bunu açayım ve size nasıl bir jelibon olduğunu göstereyim arkadaşlar. Açıyorum. Bir tane daha çıktı arkadaşlar. İçindeki bu bir yılana benzettim ama ne oldu aklımda bilmiyorum. Oo, çok güzelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir saat çıktı arkadaşlar. <laughs> Ben bunu koluma bağlayıp şimdi size espri anlamında göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ama saat çok küçük geldi galiba. Her neyse. Hemen bir tadına bakalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar yedim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tadı şu anda portakal tadı alıyorum arkadaşlar. Belki başka aromalıdır ama portakal tadı alıyorum ben bunda. Portakal tadı var ama gerçekten güzel. 10 üzerinden 8 diyorum. Her neyse hemen ikinci içeceğimize geçelim. Şunu o bir sürü kardeşim başka bir şeyler döktük, bendik. Bunlar da güzel tek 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 KPCM'dir. Güzelmiş arkadaşlar. Can zaten gerçekten bu arkadaşlar devam edelim. Bunların çıkacak arkadaşlar. Bunu açalım. Açıyorum. Açtım şu anda. Oo, gerçekten çok güzel bıyık şekilleri çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ve bunun altında bir şey var sanıyorsam. Hemen açıyorum. Wow arkadaşlar, burada bir Stickerlar arkadaşlar. Bunları biriktirip ben sanırım yatağımın yanındaki bölgeye asacağım. Bunu kenara koyalım hemen. Şuraya. Belki bunlarla ilgili bir koleksiyon yapabilirim. Hangisini denesem? Şu mu, şu mu? Şu siyahın rengi pek masada gözükmüyor. Bu yüzden ben yeşili yemek istiyorum. Arkadaşlar tadı bayağı güzel. Çünkü arkadaşlar şey kıvamında. Hani normal jelibonlar yediğinizde biraz hani zor kopar ve dişinize yapışır. Ama bu arkadaşlar yapışmıyor. Hemen koptu, ağzınız değdirdiğinizde çıkan bir jelibon ama çok güzel. Gerçekten dişimi de hiç ağrıtmadı. Üstelik ben bunda elma tadı aldım arkadaşlar. Ben bunu birinci sıraya koyuyorum arkadaşlar. En baştaki saatte ikinci sıraya geçmiş oluyor. Şöyle birleştirelim. Yandaki arabalarımız dursun. Hangisini seçsem acaba? Bu. Bu da yeşil bir renginde. O da gözüme çarptı. Oo, bu az önce ilk aldığımızın değişik hali herhalde. Hemen ben bunu açayım arkadaşlar. Türkçesi şu anda herhalde içinde timsah var arkadaşlar. Bu arada Bursasporlulara selam olsun arkadaşlar. Hemen açalım. Bakalım. Oo, bunun da şekli çok güzelmiş. Ki ben de Bursasporlu olduğum için çok seviyorum böyle şekilleri. Şunu kenara koyalım. Gördüğünüz gibi wow diye bağırıyor. <laughs> Kuyruğu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Böyle kıvırarak biraz gitsin bakalım. Oo, bize doğru geliyor galiba. <laughs> Her neyse, hemen ben bunun tadına bakıp geliyorum. Arkadaşlar bu da çok güzel. Ama bu da ilk açtığımız gibi yine dişimi ağrıtıyor şu anda. Şu anda sızlıyor. Ben bunu kaçıncı sıraya koysam? İkinci sıraya koyuyorum arkadaşlar. Sıralamada şu şekilde oluyor. İlk önce bıyık. Bıyığı çok beğendim arkadaşlar. İkincisi timsah ve üçüncüsü de saat. En beğenmediğim saatti ama saati de çok beğendim arkadaşlar. Şimdi son iki tane kaldı. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Hangisini seçsem, hangisini? Bunu seçtim. Bunun da biraz gözüküyor sanki. Biraz hamburgere benziyor. Evet, zaten gözüktü. Ben bunu hemen açayım arkadaşlar.
Açtım arkadaşlar ama şu anda gerçekten boyutu çok küçük. Yani verdiğiniz paraya pişman olabileceğiniz küçüklükte. Hemen göstereyim. Zaten 3 kat sadece. Üstte ekmek. Ortada ne olduğunu bilemiyorum. Bu da marul arkadaşlar büyük ihtimal. Şimdi ben bir tanesinin tadına bakacağım. Ortadakini istiyorum. Görünümü biraz gözüme battı arkadaşlar. Hemen şunu yiyeyim bir dakika. Arkadaşlar yedim ama bu da gerçekten aroması çok güzel. Arkadaşlar biftek tadı alıyorum ama belki biftek tadında değildir, hiç bilmiyorum. Ama hiç beğenmedim arkadaşlar gerçekten. Ben buna hani puan verirseydi 5 üzerinden 1 verirdim. Bu da en kötü sıramıza geçiyor arkadaşlar. En kötü hamburger, ikincisi saat, üçüncüsü timsah ve dördüncüsü de Candy Crush'taki bıyıklar. Şimdi de geldik son olana. Evet, bunu görünümünden biraz tahmin ediyorsunuzdur. Zaten arkasını döndürdüğüme bakın. Zaten bu çıkacağı belliydi biraz. Hemen şunu açayım arkadaşlar. Aa, açtım arkadaşlar. Şu anda bir dakika hemen göstereyim. Arkadaşlar içinden bir uzun dil çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamerayı kaplıyor. Ve ikinci olarak da bir tane vampir dişi buldum arkadaşlar. Hemen şunu yapalım. Bakalım nasıl duracak. Gerçekten çok merak ediyorum. Düştü. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ağzınıza taktığınızda şu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Ama ben de takarım büyük ihtimal. Ama ben hemen dilinin tadına bakayım arkadaşlar. Çünkü adı üstünde önemli olan yiyecek. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Üstelik dilime de yani ağzıma pek sızlatmadı. Bu yüzden ben bunu ikinci sıraya koyuyorum arkadaşlar. Ben bunları sıralayıp hemen geleyim. Şu şekilde hepsinden birer birer ısırdım. Ama zaten oyunun amacı buydu. Şöyle yan yana koyayım hepsini. Yani sıralama olarak. Şunu da koyalım. Sonuncuyu da koydum arkadaşlar ve sıralama bu şekilde oluyor. Bıyık. Bunu <laughs> videodan sonra büyük ihtimal yiyeceğim arkadaşlar. Dil, timsah, saat ve hamburger. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik.